Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni bir tepki videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni bir şarkı dinleyeceğiz. Yabancı bir şarkı, yani Almanca bir şarkı ama yapan kişi Türk ve ona tepki çekeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Güzel bir video olmuştur umarım. Bu klip berber salonunda geçiyor arkadaşlar. Güzel bir videoya benziyor. Ona tepki vereceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş. Almanca bilenler anlayacaktır ne demek istediğini ama zaten çoğunuz belki yabancı şarkı dinliyordur anlamadığı halde. Bunu da dinleyin yani. Kulağınıza hoş gidiyorsa yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı doldurun. Arkadaşlarınızla paylaşın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz aşağı abone olup bildirimleri açıp yorum yaparsanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşırsanız süper olur arkadaşlar. Daha fazla kitleye ulaşmış olurum. Uzun süredir video çekmiyordum. Yaklaşık iki üç haftadır video gelmiyor. Kusura bakmayın. Video günlerini düzene sokacağım. Çarşamba ve cumartesi günleri saat on dokuz otuzda. İnşallah yine haftada iki video gelecek. Yani bir haftada bir video kesin gelecek. Cumartesi günleri kesin gelecek. Çarşamba günlerde yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Hadi o zaman müziği dinleyelim arkadaşlar. Hazır mısınız? Hadi geçelim. Evet, size destek çıkmak istiyorsanız like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Kanalını açıklama kısmında ve yorumlar kısmında vereceğim arkadaşlar. Gidip de dinleyebilirsiniz. Onun kanalında abone olursanız sevinirim. Destek vermiş olursunuz. Şarkının ismi Max doksan beş Bester Barber in der Stadt. Bu klip benim yaşadığım şehirde geçiyor arkadaşlar. Berber salonunda. Kendi berber salonunda geçiyor. Adamın kendi berber salonunda geçiyor. Hadi bakalım dinleyelim.
Ey, in Villach kann man ja nirgends Haare schneiden, Mann.
Ey, warte mal. Was ist denn mit dir passiert? Geh hundert Meter weiter zum Max Friseur.
Şu beyaz tişörtlü çocuk telefonla konuşurken bu şehrin ismini söylüyor ve burada berber salonu yok diyor. Ve şu iki olanın yanına geliyor, bu halin ne, bu saçın ne diyor. yüz metre ileri git, Max salonuna varsın diyor. Bu arada Max berber salonu arkadaşlar, ismi Max. yüz metre ileri git diyor. Hadi bakalım devam ne olacak, ben de merak ediyorum.
Max, Max, Max.
Oo, tip şeye benzemiş arkadaşlar. Nusret ve Apache karışımı olmuş. Fotoğraflarını koyuyorum. Bayağı benzemiş tip olarak. <laughs> Acayip benzemiş ya. Bence bir gönderim yapmış onlara da. Fotoğraflardan da anlayacağınız üzere bayağı benzemiş. Devam ediyoruz.
Max, Max, Max.
Bester Barber in der Stadt.
Der Beste. Max.
Nach der Rasur Baby glatt.
Baby. Max.
İşte Baba in der Stadt. Max. Max. Şu an beat bayağı güzel geliyor kulağıma. Çok hoş. Yani kötü değil. En sonunda yine puanlama yapacağız arkadaşlar. Yani diğer tepki videolarında da puanlama yaptığımız gibi burada bir puanlama yapacağız. on puandan kaç puan vereceğiz bakalım. Tıraş ediyorlar. Çocuğun arkası zaten delik deşik olmuş. Bu kardeşimiz de yani Akif de saçını düzeltecek. Bakalım neler olacak. Beat'i de güzel yani şarkısı. Hadi bakalım.
Das ist nun mal ein Fakt.
Ihr wisst es. Max.
Wir rasieren euch zum Takt.
Max.
Max, Bester Barber in der Stadt, nach der Rasur Baby glatt, das ist nun mal ein Fakt, wir rasieren euch zum Takt.
Nusret'e benzemiş bu hareketi ya. Bakın Nusret'e benzemiş. Fotoğrafını da koyuyorum. Benzetme var mı arkadaşlar? Şu tuzlayarak yapıyor. Tuz atıyor şöyle. O hareketi yapmış. Nusret'e gönderim olmuş burada da. Çeşit çeşit saç modelleri var yukarıda arkadaşlar. Fotoğraflardan görüyorsunuz. Sizin de buraya yolunuz düşerse buraya varabilirsiniz. Max Berber Salonu. Bester Barber in der Stadt demek şehirdeki en iyi berber anlamına geliyor. Bakalım devamında ne olacak. Nusret hareketiyle şarkıya devam ediyoruz.
Ich mach dir einen Gefallen, die Frisur wird dir gefallen. Es ist Freitag, Seiten auf Null, nicht das Café, sondern Max ist voll. Bei uns gibt's Chai, weg mit deinem Red Bull.
<laughs> Bizde Red Bull yok, çay var diyor. En çok çay içen Türklerdir. Tekrar dinlemek istiyorum.
Die Frisur wird dir gefallen. Es ist Freitag, Seiten auf Null, nicht das Café, sondern Max ist voll. Bei uns gibt's Chai, weg mit deinem Red Bull oder ein Espresso und setz dich auf den Stuhl. Umhang angelegt, Frisur wird ausgewählt, egal ob kurz oder lang, wir gehen mit dir den Weg. Weg. Seiten mit Null Verlauf,
İster uzun ister kısa diyor. Çoğu erkek saçlarının yan tarafını sıfıra vurduruyor şuraları. Yani onu ifade ediyor. Bakalım. Şarkı kötü değil, güzel ilerliyor şu an. Bakalım sonunda ne olacak? Ben de merak ediyorum. Bu berber salonuna gittin mi diyenler olacak. Evet gittim. Bir iki kere gitmişliğim var. Saç kestirmiştim, evet. Bir kere kestirmiştim saçımı. İki kere de Davut için gitmiştim. Davut da kestirmişti burada. Bakalım Akif kardeşimiz ne yapıyor? Bu arada arkadaşlar kanalını takip alın. Bu kardeşimizin yani Akif'in ve berber salonunun Instagram hesaplarında yorumlar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Gidip takip edebilirsiniz Instagram'da. Güzel bir şarkı. Şu anlık hoş yani kötü gitmiyor. Bakalım.
du kommst nicht klar darauf.
Düştü. Bayıldı. Şimdi onu tıraş edecekler arkadaşlar sanırım. Hadi bakalım.
Der Barber in der Stadt,
Bruder, Seiten sind zu lang, Seiten müssen auf Null.
nach der Rasur Baby glatt.
Yanlar sıfıra vurulması lazım diye. <laughs> Berber koltuğuna oturtuyorlar. Bakalım ne olacak.
Max, das ist nun mal ein Fakt, ihr wisst es. Max, wir rasieren euch zum Takt. Max, Max. Umhang ab, Spiegelblick, wir sind erst fertig, wenn du glücklich bist. Sieh dich an, sieh gut hin, deine Frisur, wie clean sie ist. Bester Barber in der Stadt, den Status haben wir uns.
O ameliyat ediyorlar. Bakın serum takmışlar. Ve tıraş edecekler. Çok hoş olmuş ya serum takmalarda. <laughs> Değişik bir prodüksiyon olmuş. Beğendim bunu. Bakalım devamında ne olacak çok merak ediyorum.
Mir ist egal, bei wem ihr dem wart, denn eure Frisuren, sie langweilen mich. Ihr wisst Bescheid, ihr wisst Bescheid, eure Schnitte nur eintönig. Bei uns dagegen, wir zerlegen, jeder Kunde ist ein König.
Her müşteri kraldır diyor. Saçlar da bayağı kısalttı işte görüyorsunuz. Saçlar uzundu Akif'in, şimdi kısa oldu. Arkadaki ne yapıyor? Oturuyor yerde. Yere oturmuş görüyorsunuz. Onu yeni fark ettim daha. Evet, Akif'in yeni saç stili. Bakalım yakışmış mı? Ayağı bir kalksın.
Ihr könnt vielleicht den schlechten Schnitt mit viel Wachs teilen.
Yakışmış bence, evet, yeni hali değişik olmuş. Uzun süredir uzun saçla gördüğüm için şu an pek alışamadım. Bayağı oldu ama şimdi böyle görünce bir tuhaf oldum.
Doch merkt euch eins, ihr werdet nie und nimmer ein Max sein.
Oo, o, o, o geçiş süper olmuş. Pa pa pa. Güzel olmuş. Tekrar görmek istiyorum orayı.
Eins, ihr werdet nie und nimmer ein Max sein. Bester Barber in der Stadt. Der Beste. Max. Nach der Rasur, Baby, glatt. Baby. Max. Das ist nun mal ein Fakt. Ihr wisst es. Max. Wir rasieren euch zum Takt. Max. Max.
O elektrikli skuter'a binmiş. Türkiye'de de var sanırım bunlar. Bizim burada da bayağı yaygın. Para yükleyip sürebiliyorsunuz. Berber salonuna çıktı. Geçiş olacak sanırım.
Max. Max.
Oo. Evet, havadan görüntü de süper olmuş sonunda. Evet, adresi görebiliyorsunuz. Max Barber Shop, Gerbergasse on beş, dokuz bin beş yüz Villach. Telefon numarası da var. Yolunuz Villach'a düşerse gidip buradan saç kestirebilirsiniz. Max Berber Salonu, yani Max Barber Shop. Telefon numarası da var. İletişime geçebilirsiniz. Eğer Avusturya yolunuz düşerse buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Evet, videomuz dediğim gibi bu kadardı arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Yani güzel bir iş çıkarmışlar. Prodüksiyon güzel olmuş. Bazı yerler amatörce kalmış olabilir. Hatta ben bu şarkıyı daha önceden dinlemiştim klibi yokken. Bana Akif dinlettirmişti, arabada dinlemiştik bir güzel. O zaman sanki kulağıma daha hoş gelmişti. Burada bilmiyorum, biraz değişik geldi sanki. Arabada daha iyi duyuluyor arkadaşlar. Arabada dinlemek daha havalı oluyor. Daha güzel oluyor. Burada bir değişik geldi sanki. Arabada dinleyeli bayağı oldu arkadaşlar. iki üç ay oldu sanırım. Klibi yeni yapabildiler bu koronavirüs yüzünden. Maskeler kalkmıştı bir ara. Maskeler olduğu için maskeyle çekmediler. Hani maske takma zorunluluğu vardı. Sonra bir ara maske zorunluluğu kalktı. O zaman çekmişler sanırım. Şimdi tekrar maske zorunluluğu geldi. Berberler de geldi mi bilmiyorum ama şeye geldi arkadaşlar. Alışveriş yerlerine, marketlere, sebze meyve marketlerine tekrardan geldi. Gıda marketlerine daha doğrusu. Buraya da geldim bilmiyorum. Yani tam zamanında çekmişler sanırım. Ee, maskeyle çekilebilirdi ama böyle de hoş olmuş, güzel olmuş. Ben beğendim. Sizler nasıl buldunuz arkadaşlar? on puandan on puandan on puandan yedi veriyorum arkadaşlar. on puandan yediyi hak ediyor bence. Bazı yerler biraz düşük kalmış. Yani beklediğimin altından kalmış ama bazı yerlerde bazı geçiş yerleri güzel olmuş. O çay içtiği yer, hani Red Bull yok, çay var bizde falan. Oralar güzel olmuş. Bir de pa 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 geçiş yerler var diye oralar çok hoşuma gitti. Yani bazı geçiş yerler çok güzel olmuş ve sondaki o drone'la çekim de güzel olmuş. Çok beğendim. Yani yedi puan gayet güzel. Akif büyük ihtimal bu videoyu izleyecektir. Zaten beni izleyenler Türkler izliyor. Yabancılar anlamadığı için beni izlemiyor. Yani Akif paylaşsa bile beni Yabancılar dinleyecektir. Onlar da beni anlamayacaktır büyük ihtimal. Ben de bilmiyorum ne yapacağımızı ama bir tepki videosu çeker misin dedi. Ben de çektim. Kırmadım. Yani gerektiği sürece bana da içerik çıkmış oluyor. Güzel videolar çıkarmaya çalışıyorum. Beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bildirimleri açın. Yorum yazın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Güzel videoda sizin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizler nasıl buldunuz? Kaç puan veriyorsunuz? on puandan kaç puan veriyorsunuz? Yorumlarınızı yazın. Bekliyorum hepinizi. Arkadaşlarınızla paylaşın. Bu videoyu paylaşın. Daha fazla kişilere ulaşsın. Neler olacak? Yakında da bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Onu sonra söylerim size. Çekiliş olacaktır. Bu sanırım arkadaşlar tanıtım amaçlı yapılmış. Büyük ihtimal yani berber salonunda tanıtım amaçlı yapılmış. Başka bir şarkı gelir mi bilmiyorum berber salonu hakkında. Belki başka türlü videolar da gelebilir berber salonu hakkında. Güzel saç kesimleri, stilleri de gelebilir. Böyle saç kesimleri, modelleri video alıp güzel montajlayıp atabilirler belki YouTube'a. Onun gibi şeyler yapabilirler. Hem daha fazla kişinin ilgisini çekmiş olur. Belki yeni bir şarkı daha çıkarabilirler. Bilmiyorum. Takipte kalın, kaçmayın. Takipte kalın, sağlıcakla kalın. Neyse arkadaşlar, yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. O ne la? Burnumdan kocaman bir şey çıkmış. Allah Allah. Konuşamayı unuttum la. Şu beyaz sucuklu tişört. <laughs> Beyaz sucuklu tişört ne la?